Belçika'nın Lokeren şehrinde Topkapı Palace restoranı Türk ve Osmanlı mutfağını tanıtmak için Türk iş adamı İsmail Yörük'ün restoranının açılışını Anvers Başkonsolosu Deniz Çakar yaptı.
Hayırlı olsun, kesiyoruz.
Kurdela kesildi. Türk girişimci İsmail Yörük'ün Topkapı Palace adını taşıyan restoranın açılışı böyle yapıldı. Belçika'nın Lokeren şehrindeki restoranı isminden belli. Osmanlı yemekleri ve tabii ki Türk mutfağından yemekler sunmak. İsmail Yörük'ün restoranının açılışına Anvers Başkonsolosu Deniz Çakar ve Türk kökenli politikacılar Flaman Hükümeti Milletvekili Veli Yüksel, Fatma Pehlivan, Gent Belediye Başkan Yardımcısı Resul Tapmaz da katıldı.
Çok farklı bir konseptle bunu genelde aile, çocuklu bir yer oldu. Osmanlı tarzında kıyafetlerinden tut, bütün şeylerimiz farklı oldu burada.
Açılışta Türk halk oyunları ve semazen gösterisi de vardı. Restoran açılışı bu renkli görüntülerle son buldu.